Antalya'da üçü halk otobüsü yedi aracın karıştığı kazada sekiz kişi yaralandı. Kaza saat on bir otuz sıralarında Kepez ilçesine bağlı Fabrikalar Mahallesi'ndeki Namık Kemal Bulvarı'nda meydana geldi. Nazmi K yönetimindeki sıfır yedi A U sıfır dört altmış altı plakalı halk otobüsü, Namık Kemal Bulvarı Otogar Kavşağı'nda trafik ışıklarında bekleyen sıfır yedi B N S iki yüz on iki ve sıfır yedi A A U sekiz yüz otuz dört plakalı halk otobüslerine arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otobüslerde önlerinde bekleyen biri hafif ticari dört araca çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada ilk belirlemelere göre otobüslerde ve araçlarda bulunan sekiz kişi yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil sağlık ekiplerince kentteki hastanelere kaldırıldı. Bazı yolcuların büyük panik yaşadığı gözlemlenirken polis kazayla ilgili inceleme başlattı.